Bir yandan bugünün mevzu değil, bitmiş de değil dediniz. Zaten Suriye'de de neler yaşadığımızı daha yakından biliyoruz. Irak'ta şimdi Suriye'de yaşananların farklı bir versiyonunu ondan daha önce yaşamıştık. Ama bir yandan da orada soydaşlarımız bizi de bekliyor, yardımı da istiyor. Biz ne yapıyoruz ya da ne yapacağız ya da ne yapmalıyız?
Hep yaptık, yapmaya devam edeceğiz. En iyi bildiğimiz şeyi yapmaya devam edeceğiz. Oradaki soydaşlarımızı yalnız bırakmayacağız. Çünkü onlar şöyle söylerler, ben bu kelimeyi hep duyduğum için hep söylerim. Mesela şimdi Azerbaycan'la ilgili bir kelime sarf etsem, mesela bir olay yaşansa herkes oraya doğru dönüyor değil mi? Herkes oraya dönüyor değil mi? Diyoruz ki kardeşimiz diyoruz değil mi? Bunlar da kültürümüzün, ana kültürümüzün ögesidir Kerkük. Ana kültürümüzün ögesidir ya. Bugün bildiğiniz şarkıların, türkülerin, şiirlerin neredeyse yarısından çoğu Kerkük kökenlidir.
Türkülerin
Başka versiyonlarını dinlemişsinizdir. Başka versiyonlarını dinlemişsinizdir. Bazen bir şey konuşuyoruz, böyle şey, şöyle bir laf duyuyorsunuz ve üzülüyorsunuz. Yani bizim sorunumuz değil. Yok, tam da bizim sorunumuz. Geçmişinin köklerine ve geçmişin kökleriyle yaşayan dışarıda kalmış soydaşlarınıza sahip çıkmadığınızda aslında kendinize de sahip çıkmıyorsunuz. Bulgaristan'daki Türkler bizim için neyse, Bosna'daki Müslümanlar bizim için neyse, Makedonya'da, işte Kosova'da, başka ülkelerde, Kıbrıs'ta yaşayan Türkler bizim için neyse, Bosna'da yaşayan Türkler bizim için neyse, Kerkük'te yaşayan Türkler de bizim için aynı şey.
Kıbrıs'ta.
Ne bir eksik, ne bir fazla. Onlar şey derler, Ankara'nın savunması Kerkük'ten başlar derler. Ben bu lafı Suriye'de, Halep'te duymuştum. Bu lafı ben Bosna'da, Saraybosna'da duymuştum. Saraybosna düşerse İstanbul düşer derlerdi Saraybosna'da. Halep için aynı şeyi söylerdi. Halep düşerse Hatay düşer derlerdi. Kerkük düşerse Anadolu'daki önemli bir şehir düşer derlerdi. Öyledir. Yani sizin yıllar önce yerleştirdiğiniz, kendi içinizden ailesiyle, sopuyla, sopuyla her şeyle giden insanlar orada yaşıyorlar. Ya bu olaya yalnızca kök olarak da bakmayın, tarih olarak da bakın. Her şeyiniz olarak bakın ya. Hadi onu da geçtim. Onu da beğenmiyorsanız, siz kendinizi öyle hissetmiyorsanız insani olarak bakın kardeşim.
İnsan olarak bakın. Başkaları için istediklerinizi onlar için de isteyin. Çünkü Türkiye zamanında çatışırken de araya girdi. Burada başka sorunlar yaşandığında da ilk giden Türkiye'de. Bugün de kendi soydaşları için gidiyor. Diğerlerini yaparken hiç umursa yapmadınız, kızmadınız. Yani Saddam gittiğinde ilk müdahale eden, yardım eden Türkiye'ydi. Bugün de Kerkük'te yaşanıyorsa ilk gitmesi gereken, herkesten daha önce gitmesi gereken bence Türkiye. Ve bu konuyu en iyi bilen de Hakan Fidan. O bölgede yaşanan her türlü faaliyetle ilgili istihbarat başkanlığı işte şeyi yaparken müsteşarlık, şimdi o zaman sonra başkanlık olduğunda istihbaratın başındayken de biliyordu. Şu anda çok daha vakıf bir durumda. Her türlü müdahaleyi yapabilecek, her türlü karşı tarafında muhataplarıyla bu sorunu çözebilecek bir noktada. Çok daha güçlü, eli çok daha güçlü Türkiye'nin. Geçmişe göre baktığınızda hem istihbarat anlamda hem bölgeye müdahale edebilecek olan kuvvetler anlamında geçmişle tartışılamayacak kadar Türkiye daha iyi pozisyonda. Bugün Kerkük'te herhangi bir durum olmamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi Türkiye'nin hem istihbarat anlamındaki gücü hem de ordusunun geldiği menzil ötesinde operasyon yapma imkan ve kabiliyetidir. Bazen bir yere gitmenize gerek yoktur. Varlığınız onları korumaya yeter. Ben yani Kerkük'le ilgili bir şey duyduğumda canım yanar. Hep canım yanmıştır, yanmaya devam eder.
Siz bir de yaşadım dediniz demin. Ne kadar yaşadınız?
Efendim?
Yaşadım da dediniz.
Yaşadım. Yani daha sonraki dönemde bulundum. Onlarla beraber zaman geçirecek kadar, onlarla beraber anılar paylaşacak kadar, orayı içimde hissedecek kadar bulundum. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Kerkük'te herhangi bir eve gidin. İki tane şeyi, herkesin evinde Türk bayrağını görürsünüz. O bayrak orada olacaktır. O bayrak oradadır. Hiç eksilmez. Baş köşede o bayrağı görürsünüz. Başında bayrağını eksik etmeyenlere siz en azından vicdanınızda biraz şey yapın. Bu konu konuşulduğunda her zaman şey söylüyorum. Bizim sorunumuz. Tam da bizim sorunumuz. Tam da bizim sorunumuz. Tam da arkamızı dönmeyeceğimiz yerlerden bir tanesi Kerkük. Dönmemeniz gerekenlerden bir tanesi de bu. Dışarıda bıraktıklarınıza sahip olmazsanız kendi topraklarınıza da sahip çıkamazsınız. Çünkü dışarıdaki insanlarınızın hayatını koruma güdüsü size nüfus edilmesini engeller. Orada onu başarırsanız kendi topraklarınıza sınırın ötesinde çok daha rahat bir şekilde koruyabilirsiniz. Siz yüzlerce kilometre ötede Kerkük'teki soydaşlarınızı koruyabiliyorsanız hiç kimse sınırınızdan içeri girmeye şey yapmaz, cesaretini gösteremez. Orada koruduğunuz ve orada gösterdiğiniz emek diğerlerine başka bir şey yapmaktan sizi alıkoyar. Öyle söyleyeyim. Ben Kerkük'e yalnızca şey olarak bakmıyorum.
Bir sorun olarak bakmıyorum. Çünkü Kerkük'te yaşananlar yarın da bitmeyecek. Yarın da bitmeyecek. Çünkü tek silahsız grup maalesef ve maalesef, tabii birkaç köylerle ilgili ve kendi koruma ekipleri var ama diğerlerinin sayısına anlamına baktığınızda neredeyse silahlı bir gücü olmayan tek grup diyebiliriz. Oradaki yaşayan Irak Türkleri diyorum. Türkmen demiyorum.
İşte yani onu düzeltmemiz lazım.